Herkese iyi günler. Bugün uçmayan kuşları şöyle kafesimize koyup birkaç mahalle uzaktan salacağız. Bakalım öyle uçacaklar mı? Bir de şöyle yeni Arap erkek almıştık, onu biliyorsanız. Öyle. Şimdi tutup koyalım. Kafesinde bir kapağı.
Ahmet gel.
Postumuzu alalım bir tane. İdari bunun kapısı yok zaten, kırıldı. Bekle sen girme.
Tamam.
Erkek sırpımızı alalım.
Ahmet başka hangisini alacağım?
Evet, şunu da alalım.
Bu arada abone olmayı unutmayın de.
Şşt.
Abone olmayı unutmayın.
İnşallah kaçırmadan gideceğiz. Bakalım.
Arkadaşlar bu videoya da abone olmayı unutmayın aşağıdan.
Tut bakalım orasını. Hadi gel tut orasını. Tamam tutma. Ben aldım. Evet şöyle bakalım.
Arkadaşlar videoda abone olmayı unutmayın.
Bir saniye.
Bu videoya 15 like gelsin.
Yani şöyle gidelim.
15 like gelsin.
Evet kuşlarımız bakalım böyle.
Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel böyle. Gördüyseniz.
Kusura bakmayın durduramıyorum o yüzden.
Ahmet ayakkabılarını mı giyiyor? Şu anlık giyebilir miyim?
Bakalım.
Ayakkabının teki yok. Ayakkabının tekini buldun mu?
Bir saniye.
Ha. Ama teki.
Evet. Bir arkadaşımız istemiş zaten dışarıdan salamı.
Evet arkadaşlar.
Kapıyı kapat gelirken.
Kapattım abi. Arkadaşlar bu yüzden abone olmayı unutmayın. 5 kere 10 kere yiyelim.
Sus sus.
Vallahi. Ama havada çok yok.
Evet hava soğuk.
Böyle arkadaşlarımıza kaçırmadan götürüyoruz böyle. Biraz yavaş çünkü yüksek. Biraz var şöyle gidiyor arkadaşlar.
Şimdi şu mahallenin başına salacağım.
Evet arkadaşlar. Kavga etmeyin. Böyle kavga etmeyin.
Bu da idarelikten kullanıyoruz bakalım. Buradan bölümüne salalım biz.
Böyle gidiyor. Çok çok yavaş.
Evet.
Evet, seviyorum.
<laughs> Onlar gider.
Gel. Gel.
Gel gidelim.
Gel.
Bak uçuyorlar.
Uçuyorlar böyle arkadaşlar.
Gel.
Ama bir de ben tekrardan. Adaletimize göre biraz hava açın arkadaşlar.
Şuradan şimdi çıkacaklar.
Şöyle görün. Bende de kamera var elimde.
Bak nasıl yükseldiler.
Benim de elimde kamera var. Ahmet zaten böyle görüyor. Kameraya su geldi. Bu arada.
Evet. Böyle bakalım uçuyorlar.
Kameraya su geldi. Yani şöyle kamerayı da
Havalı soğuk yani yağmur yeni dindi ondan anca salabildim.
böyle yapıyor. Bu videoyu 200 bin like artık.
Güzel yükseldiler bakalım.
Arkadaşlar.
Hemen bir kapıyı açayım.
Geçen de 760. Şöyle temizlik de istedim.
Şöyle sen kafesi al içeri koy.
Tamam.
Buraya koy, kapıyı kapat.
Oha çok ağır. Bunun içine hayvan mı?
Kapıyı kapat. Şimdi ben çıkıp bakalım ne yapmışlar. İnşallah inmemişlerdir. Evet, inmemişler. Şimdi. Oo, bakın ne kadar yükselmişler. Bir arkadaşımız istemişti. Uçmuyorlar diye. Dışarıdan sal. Biz de saldık bakalım. Güzelce bir yükseldiler.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Biz de o ara şurayı gösterelim. Ama lambayı yakar mısın?
Ya.
Şöyle.
Tamam.
Hop. Şimdi salmayalım çünkü inmesinler. Posta Levango'nun bakıcı biliyorsunuz.
Böyle şey.
Orada yavruları var. Kaldırdım, bir şey olmaz. Bunu yaptım yani. İçerisi sıcak biraz.
İçeride çok sıcak.
Evet, kuşlar nerede bakalım.
Bana dümen geldi.
Kusura bakmayın, durduramayalım. Bakalım.
Arkadaşlar böyle gözüküyor.
Sen geç oraya otur. Bakalım bunları da şimdi salacağız.
Ben mi?
Otur sen oraya.
Ben de sana.
Arapamızda Japonese aldık bakalım. Ben videodan sonra kanadımı atlarım çünkü. Bant almadım herhalde. Almam lazım. Elektrik bandıyla mı atlıyorum? Oo, bakın ne kadar yükselmişler. Maşallah. Böyle madem uçuyorsunuz uçun.
Bakın. Arkadaşın dediği gibi saldık. Bir tane takipçimiz istedi.
Evet. Sonra 3 oldu, sonra 4. O sayılabilir. Yazı tabii ki.
Bakın nasıl sıkıyorlar.
Ama ben de kamerayı götüreyim.
Evet, burada bu tarafa. İşte.
Sonra.
Hadi inin bakalım.
Ama kapıya göre.
Bir 4,5 dakika kafanla uçtular herhalde.
Bizim çatıya indi.
3-4.
Ama bizim
Böyle daha çok atıyor, yoksa ilk saldığımda biliyorsunuz direkt atıyorsun. Anında şıpır şıpır iniyorlar aşağı. Şu kasayı getirsene bana, o kasayı.
götüreyim.
Şu Arap güvercinimizi tutalım. Ondan sonra güvercinlerimizi salalım.
Ama bir sokağa alabilirim.
Evet, şunu şuraya koyarım. Arap güvercinimizi şimdi tutup şey yapacağız. Arap güvercinimizi bu videoda şöyle gösterelim.
Ahmet bu kasayı da.
Hop, arkaya gitti. Gel. Neyse biz onu tutmamız.
İçindeki kasaları da.
Kafesi kapatsana. Evet, bakın ne yapmışsınız oraya? Nereye gidiyorsunuz?
Ahmet bu kafesi de. Şu kasayı.
Şşt, onu çıkar, çıkar.
Yani
Bunu şimdi buraya koyalım. O pis şeyi koy içeri.
uçurum. Böyle düzgün yoksa orası
Şöyle. Şimdi sallalım bakalım.
kapanan be. Arkadaşlar bu arada yumurta.
Bakalım hepsini salıyorum.
Ama ben bunlardan korkuyorum.
Sağlık. Postamıza bakın. Aslında yorumu yok ama geldiler gene. Yapacak bir şey yok.
Ama ben burada
Şşt, orayı kapa, orası boş.
alacağım içindekileri.
Şimdi o videodan sonra Arap güvercinimizi de salacağız. Alma. Bir saniye. Şu kapıyı kapat. Evet, bunlar da burada bunu alıyorlar. Bakalım gel. Hava bayağı soğudu maalesef.
Evet, kış geldi bugün.
Ama soğumasıyla bunların uçması daha çok çoğalması lazım.
Evet.
Bakalım. Şşt, geçin bakalım. Geç. Ha, Mardin'imize bakalım. O hasta olan mı onu bilmiyorum ama.
Bak, korkuyor.
Oynayalarımız bak, çık geç oraya. Geç oraya. Sen geç oraya bak, korkutuyorsun.
Yavrulara.
Yağız'ım çık oradan.
Efe yavrulara.
Balinaları uçuracak.
Evet.
O kankalar çıktı.
Sen çıkar mısın şuradan? Çık kuş. Bak yavrular gider. Yavruları mı uçurmaya çalışıyorsun? Geç. Bakalım beyaz reisimiz yumurtlamış mı? Evet. Daha deminki videoda yumurtlamamıştı. Şu an yumurtladı yani. Bugün pazar. Bakalım videoyu hangi gün atarım bilmiyorum. Ver bakalım ya. Yiyecekler mi? Büyük büyük mısırlar koydum. Bakın şöyle göstereyim. 6 liraya aldım bunları. Böyle bayağı büyükler. Hop. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Takipçimizin istediğini yaptık. Uzaktan saldık bakalım. Daha çok uçar belki de yazmış. Yani eskisine göre daha çok uçtu. Ama ben geç gelmediğim zamanlar salıyordum. Geç gelmediğim zamanlar salıyordum. O zaman bir saat garanti uçuyorlardı. Şimdi artık hamlandılar. Evet. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.